Merhabalar kıymetli takipçilerim, değerli dostlarım, Özgün Şef'in mutfağına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün de sizlere çok pratik ve kolay bir malzemeyle bir tarif hazırlayacağız. Yapacağımız tarif kıymalı patates oturtma. Öncelikle malzemelerimizi sayalım, ardından tarifimizi hazırlamaya geçelim. Görmüş olduğunuz gibi 6 adet patatesimiz var. Orta boy. 1 çorba kaşığı domates salçası, 2 tatlı kaşığı pul biber, 2 tatlı kaşığı tuz, 200 gram dana kıyma, 2 adet soğan, 4 adet çarliston biber, 2 çorba kaşığı sıvı ayçiçek yağı. Hazırlamaya geçelim. Evet kıymetli takipçilerim, öncelikle yuvarlak bir tepsi aldım. Bu tepsime patateslerimi alt tabana dizeceğim. Ardından kıymamı dizmeye başlayacağım. Patateslerimizi şöyle yuvarlak yuvarlak doğrayacağız. Patateslerimizi bu şekilde yuvarlak yuvarlak doğruyoruz. Evet, bir tane doğradım. Bir tane daha doğruyorum yuvarlak halka şeklinde. Ardından tepsiye dizmeye başlayacağım. Evet, patateslerimi tepsiye bütün her yerine eşit bir şekilde yayacağım. Evet, patateslerimi tepsinin altına dizdim. Şimdi kıymamı da her patatesin üzerine şöyle kıymamı hiçbir tuz, baharat, bir işlem uygulamadım. Bu şekilde tepsiye tamamen diziyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi bayağı bir dizdik. Şimdi tamamlamaya yaklaşıyoruz. Evet, sonuncu kıymamı da koydum. Şimdi üzerine soğanlarımı ince ince doğrayıp serpiştireceğim. Evet değerli takipçilerim, buradaki önemli unsur zaten bu kıymaya kesinlikle baharat, tuz, herhangi bir işlem uygulamıyorsunuz. En sonunda bir sos yapacağız. Bu sosta baharatları uygulayacağız. Burada en önemli unsur bol soğan. Soğanımızı bolca doğruyoruz. Şimdi göstereceğim size. Soğanlarımızı ince ince doğruyoruz. Burada bolca soğan aromasının olması çok önemli. Herhangi bir sarımsak falan kullanmadım. Çünkü soğanın aroması burada önemli. Patates oturtmada. Evet, 2 adet soğanımı tamamıyla doğradım. Şimdi bu soğanlarımı yapmış olduğum kıyma ve patatesin üzerine serpiştireceğim. Evet, öncelikle şöyle hafiften karıştırıyorum birbirinden açılsın diye, tel tel olsun. Şimdi üzerine serpiştiriyorum bolca. Evet kıymetli takipçilerim, güzelce bolca soğanı ilave ettik. Hele ki kış aylarının vazgeçilmezi olan antibiyotik. Bu antibiyotiği de birleştirdik yemeğimize. Şimdi üzerine bir kat daha patates dizeceğim. Evet, şimdi patateslerimi tekrar yuvarlak yuvarlak halkalar şeklinde doğrayacağım.
Evet, patateslerimi tamamıyla doğradım. Şimdi patateslerimi güzelce dizeyim. Evet, patatesleri güzelce diziyoruz. Her patatesin üzerine eşit şekilde gelecek miktarda. Evet kıymetli takipçiler, şimdi sosumuzu hazırlıyoruz. Sosumuzu hazırlamak için şöyle domates salçamızı kasemize koyduk. Geniş bir kabın içerisinde de yapabilirsiniz. Şöyle sıvı ayçiçek yağımı ilave ediyorum. Pul biberimi de ilave ettim. Şimdi tuzumu ilave ediyorum. Ve kaynar su ile bunu açmaya devam ediyoruz. Şimdi güzelce yaklaşık 1,5 su bardağı kaynar su sosumuza ilave ediyoruz. Güzelce sosumuzu açıyoruz. Şimdi sosumu patatesimin üzerine gezdireceğim. Evet kıymetli takipçilerim, patates oturtmamızın bütün malzemelerini dizdik. Şimdi bu çocukluk yıllarımızın en popüler yemeklerinden bir tanesiydi. Tabii ki o dönemler yokluk vardı. Yoklukta kolay ve pratik ne yapılabilir? Patates oturtma çok favori ve çok pratik bir yemekti. Bizler de böyle annelerimizden, nelerimizden bunu gördük. Bugün de bu tarifi sizlerle paylaşmak istedik. Birçoğunuz belki biliyorsunuzdur ama unutuldu. Unutulduğu için tekrar bunu hatırlatmak istedik. Unutulan yemekleri mümkünse ben sizlerle paylaşmak istiyorum. Hem ekonomik hem de pratik unutmuş olduğumuz yemeklerden bir tanesi de patates oturtma. Hele ki kış aylarının şifa yemeği, bol soğanlı, bol aromalı, şöyle güzel patates oturtmamızın sosunu üzerine gezdirdik. Şimdi biberlerimi doğrayacağım üzerine. Evet, bu yemekte biber olsa da olur, olmasa da olur. Tabii ki ben mevcut elimizde olduğu için kullanacağım. Gerçekten güzel de oluyor. Olmasa da olur. Çok da önemli değil. Şöyle halkalar şeklinde biberlerimi doğrayacağım. Üzerine serpiştireceğim. Evet, doğramış olduğumuz biberleri güzelce yemeğin üstüne serpiştiriyorum. Evet değerli takipçilerim, biberimizi, domatesimizi, yok domates çünkü ben ağzımdan kaçtı, kusura bakmayın. Tüm malzemelerimizi dizdik. Şimdi ocağa alacağım. Ocakta bir süre kaynatacağım. Ardından 180 derecelik bir fırında 30 dakika pişireceğim. Evet kıymetli takipçilerim, ocağımı yaktım. Şimdi hazırlamış olduğum tepsiyi ocağın üstüne koyuyorum. Ocakta yaklaşık bir 10 dakika kadar kaynayacak. Ardından fırına atacağım. Fırında 20-25 dakika pişirdikten sonra afiyetle yiyebiliriz. Şimdi kaynamasını bekleyeceğiz öncelikle ocakta.
Evet kıymetli takipçilerim, kaynamaya başladı tepsimiz. Şimdi üzerine bir tepsi örteceğim. Hafif de buharıyla beraber pişsin. Tepsi veya da ona göre bir kapak ama tepsi daha etkin olacak. Ben onun için bir tepsi örtüyorum üzerine. Tepsiyle bir 5 dakika daha kaynatacağım. Ardından çıkarıp fırına atacağım. Evet kıymetli takipçilerim, şimdi ocağımın altını hafif kıstım. Tepsimi kapağını açıyorum. Görmüş olduğunuz gibi güzel bir buharla üzerini yumuşattık. Şimdi fırına atacağım. Evet değerli takipçilerim, fırınımızı kapağını açıyoruz. Yemeğimizi fırına doğru sürdük. 25 dakikalık bir yolculukla pişmesini bekleyeceğiz. Evet kıymetli takipçilerim, patatesimiz artık fırında oldu. Güzelce pişti. Patatesimizi çıkardık. Buharını da görüyorsunuz. Şimdi üzerine hafiften bir maydanoz doğrayacağım. Serpiştireceğim. Enfes lezzetiyle sizler de en kısa zamanda bu tarifi deneyin. Evet, maydanozumu ince ince kıyıyorum. İnce ince kıyacağım maydanozu daha sonra üzerine güzelce serpiştirip sunuma hazırlayacağım. Evet, gerçekten yemeğin kokusu çok güzel. Sabırsızlıkla hemen yemek için bir an önce saldırıya geçmem gerekli. Evet, umarım tarifimizi beğenmişsinizdir. Güzelce maydanozumuzu da serpiştirdik. Tarifimizi beğendiyseniz like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sevdiklerinizle tarifimizi umarım paylaşırsınız. Hepinize sağlıklı, huzurlu günler diliyorum.